Şimdi Diyarbakır'a gideceğiz. Çünkü Diyarbakır anneleri 500 gündür evlatları için nöbette. PKK tarafından çocukları dağa kaçırılan 188 aile çocuklarından gelecek haberi bekliyor. Bu 500. günde bugün itibariyle durum nedir? Bize Haber Global ekibinden Mücahit Yolcu aktaracak.
Senem Ilgaz, bugün 500 gündür aileler HDP önünde evlat nöbetinde. 3 Eylül 2019'u gösterdiğinde tarihler 3 aileyle başladı buradaki oturma eylemi ve zaman geçtikçe, günler ilerledikçe aile sayısı arttı. Şu an itibariyle 488 ailenin evlat nöbetinde olduğunu söyleyelim. Aileler tabii kış olduğu için, havada soğuk olduğu için hemen HDP il binası önündeki çadırda kalıyorlar. Şu anda içerideler ve buraya gün içerisinde 500 gün olması nedeniyle zaman zaman sivil toplum kuruluşlarından, siyasilerden, oyunculardan, iş dünyasından ziyarete gelenler oluyor. Tabii bugüne kadar sürdürülen evlat nöbetinde 22 aile evladına kavuştu ve halen o evlat nöbeti devam ediyor. Aileler ellerinde çocuklarının fotoğrafları, Türk bayraklarıyla birlikte buradaki nöbeti sürdürüyorlar ve istedikleri tek şey de dağdaki PKK tarafından kaçırılan çocuklarına bir an önce kavuşabilmek. Dediğim gibi bugün 500. gün, 3 Eylül'de başlamıştı. 2019'u gösterdiğinde tarihler, aileler buraya geldi. HDP önüne yaz kış demeden o evlat nöbetini sürdürmeye devam ediyorlar. Dediğimiz gibi ve aileler bugün 500. gün olması nedeniyle tabii araya pandemi girdi. Koronavirüs pandemisi nedeniyle bazı aileler sağlık sorunları ve başka memleketlerde kaldıkları için evlat nöbetine bulundukları yerlerden, evlerden devam ediyorlar. Zaman zaman bu sayı değişiyor ancak bugün 500. gün olması itibariyle sayının biraz daha fazla olduğunu söylemek mümkün. HDP önüne zaman zaman dediğimiz gibi sivil toplum kuruluşlarından, siyasilerden, iş dünyasından, ünlü isimlerden buraya ziyarete gelenler oluyor ve onlar da ailelere desteklerini iletiyorlar. Zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da çağrıları vardı. Özellikle muhalefet partilerine buradaki ailelerin yanında olun ve siz de desteklerinizi iletin şeklinde çağrıları vardı. 500 gündür evlat nöbeti devam ediyor ve ailelerin tek isteği dediğimiz gibi bir an önce evlatlarına sağ salim kavuşabilmek.
Mücahit Yolcu, teşekkürler. Diyarbakır'dan son notları aktardı bize annelerin eylemine dair.